Burası imtihan yeri olduğu için 50'ye 50'dir burası. Cehennemle cennet karışığıdır. Yani cehennem özelliği 50, cennet özelliği de 50'dir. Durup durup cehennem özelliğine bakıp duygusallıkla kafayı böyle olumsuz bir kilitlenmeye götürmek şeytana uymak olur. O %50 cennet kısmına kilitlenerek cennetten yana olmak gerekiyor. O kısmın da diğer 50'li kısmın da imtihan için olduğunu bilip Allah'a sevinçle bakmak, takdirle bakmak gerekir. Çünkü imtihan olmadığında o 50'li kısmın da anlamı kalmaz. Cennetin de anlamı kalmaz, güzel ahlakın, sevginin de anlamı kalmaz. O 50'lik eksik olan kısım, bozuk olan kısım, yani özel yaratılan kısım en hayati kısımdır. Yani en kıymetli olan kısımdır. Ahiret için, dünya için en kıymetli kısım bozuk gibi görünen, acılı gibi görünen, zor gibi görünen kısımdır. Oranın kıymetini iyi bilmek lazım.